Selam arkadaşlar, iyi akşamlar. Şu yavruları görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar zavallı, o kadar çaresizler ki, o kadar savunmasızlar ki. Bunları sokakta buldum. Sıcak hava, dışarıda susuz kalmışlar. Anneleri gitmiş herhalde. Yok anneleri. Getirdim, karınlarını doyurdum, sularını içirdim. Şu anda mışıl mışıl uyuyorlar. Çok tatlılar. O kadar zayıf düşmüşler ki. Bakın. Hiç gözlerini bile açamıyor, açamıyorlar. O kadar yorgun düşmüşler. Ya arkadaşlar gerçekten duyarlı olalım. O kadar çok hayvanımız var ki sokakta aç, susuz. Ne olursunuz yardımcı olsanız gördüğünüz yerde önlerine her bir sokağa bir yere birer kap su koysanız yani büyük bir sevaba girersiniz gerçekten. Şunların halini görüyor musunuz? O kadar ellediğim halde uyanamıyorlar arkadaşlar, uyanamıyorlar. Yani bitkin düşmüşler artık. Havalar ısınmaya başladı. O kadar susuz hayvan var ki. İçler acısı. Gördüğümde perişandılar. Karınları doydu. Sularını içtiler. Bence bugün güzel bir uyku çeker bunlar.
Elimizden gelesiye kadar yardımcı olalım bu hayvanlara. Çünkü onların dili yok, su isteyemezler, yemek isteyemezler. Deri kemik kalmışlar sanki. Bakın, ne kadar ellesem, ne kadar ne yaparsam yapayım uyanamıyorlar. Biz onlara yardımcı olalım ki Rabbim de bize yardımcı olsun. Siz ne kadar böyle kaldınız, ne kadar susuz kaldınız, bu kadar yoruldunuz. Bunlar gibi binlerce var arkadaşlar, binlerce. Hayvan deyip geçmeyelim. Gerçekten onlar da can taşıyor. Düşünsenize. Susadığınız zaman kendimizi zor eve atıyoruz bir bardak su içmek için. Ya bu yavrucaklar ne yapsın? Sıcakta, yol kenarında, orada, burada. Bir yudum suya hasret bunlar ya. Hemen hemen bir saati geçti böyle. Bu haldeler, uyanamıyorlar. Onlara güzel bir yer de yaptım. Sularını koydum, yemlerini koydum. Uyandık sıra yiyip içsinler, kendilerini toparlasınlar.
Çok küçükler ya, çok küçükler daha. Evet dostlarım. Biz bırakalım onlar dinlensinler. Tekrar söylüyorum, sizden rica ediyorum. Her köşe başına elinizden gelesiye kadar. Ya yoğurt kovaları var küçücük, dondurma kapları var. Onlara bile suları koyup koysanız her bir köşeye, emin olun ki çok iyi olacak. Biri görmese biri görüp içecek. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şu gariban hayvancıklara da sahip çıkın. Çıkın. Onlar da birer can. Onlar da can taşıyor, nefes alıyor. Acıkıyorlar, susuyorlar. Tek ricam sizden. Yardımcı olun. Allah'a emanet olun.